Evet arkadaşlar merhaba. Bugün GSM iletişimde Samsung Galaxy S6 ekran değişimi yapacağız. Samsung Galaxy S6 ekran değişimi yapacağız. Ekran içeriden üstten kırılmış durumda. İçeriden kırılmış durumda. Bunun ekran değişimini yapacağız. Hep beraber Samsung G920F kodu olan, gördüğünüz gibi şurada ışık yanıyor. Alttan ışık yanıyor, cihazdan ses de geliyor. Ekran değişimi yapacağız. İnşallah farklı bir sorunla karşılaşmayız. Bu arada dijital tornavidamız da geldi. Elektronik tornavida. Arkadaşlar cihaz yaklaşık bir 15-20 dakika ısı makinesinde durduktan sonra bu işlem yapılmaktadır. Bilginiz olsun. Evet, pena ile yavaşça arka kapağını söküyoruz. Evet, arka kapağını söktük. Samsung Galaxy S6 akıllı cep telefonu ekran değişimi yapacağız. Samsung G920 kodu olan. Bunun ekran ücreti 120 ile 130 dolar arası, yani yaklaşık 650 TL. Şu anki TL ile 650 TL. Dolar kuruyla 120 dolar ile 130 dolar arası değişmektedir arkadaşlar.
Evet, son vidayı da söküyoruz. Toplam kasadan sökülen vida adeti 13 adet arkadaşlar. Alttan bastırıyoruz. Şu şekilde ekran gördüğünüz gibi çıkıyor. Pena yeri açıldıktan sonra pena ile kenarlarını güzel bir şekilde yapışkanlarını çıkartacağız. Evet. Gördüğünüz gibi ekran bu şekilde çıkmış oldu. Kasadan ayrılmış oldu. Arkadaşlar, bir cihaz tamir ederken her şeyden önce cihazdan akımı kesmek, yani batarya soketini çıkarmak arkadaşlar. Aksi takdirde kısa devreye neden olabilir. Onun için öncelikle batarya soketini çıkarıp cihazdan akımı kesmek. Sıktığımız sıvı uçucu bir maddedir. Cihaza herhangi bir zarar vermez. Yapışkanların daha rahat çıkmasını sağlar.
Arkadaşlar bu ekran değişiminde dikkat etmeniz gereken alt tuşlar. Alt tuşların üstü yapışkanlı. Bu yapışkanı çıkartırken alt tuşlara zarar vermemeye dikkat edelim.
552 Sokak. Evet, 50-52. Kaplan İnşaat. Lo 2, Daire 7, Kat 3, Son daire İzmir. Niye? Bize çıkmayacak mı sadece? Ha, başka adrese gitmiş değil mi başka adres? Bu başka adrese gitmiş. Biz bu sadece bu adrese gitmesi gerek. Tamam.
Yeni Samsung Galaxy S6 akıllı cep telefonu ekranı. Ekran yapışkanları üzerindedir arkadaşlar. Şu kenarlara yapıştırılan.
Bir model var bak. Bir dakika. S, M, J, 7, S. 7, S. Sadece yazıyor değil mi? Bu A0 değil de pardon. Bu J7, J7 Pro.
Kasanın içini de temizleyelim.
Yani J7 ya da J7 Pro. Ya da J7 2011.
Bir dakika onu yazayım. T, L, A, 8, 8, 800. Evet. Bir bakayım tekrar. Başka bir şey yazdım, doğru mu? Siz onu şey yaparsanız, şey yapıyor değil mi? E-mail numarası. Tamam, onu siz Google'a girin. Girebiliyorsunuz zaten Google'da. O e-mail şu an var mı fazladan bir telefon satın internet bağlanıyor. Tamam, ona bir girin şimdi. Google'a. E-mail sorgulama yazın. Evet, ona bir e-mail sorgulama linki çıkacak. Evet. Evet, onu bir tıklayabilirsiniz. Onu bir yapın. Onu bir tıklayın. Tamam, orada bir üst bulun zaten. E-mail e-mail. Oradaki e-maili ona girin. Aynen öyle. Ona girin. Orada bir söyleyin. O da zaten modelini yapar. Bana söyleyin. Ne diyor? A8 diyor. Yani 2016 falan diyor. 2015 falan diyor. Şöyle yapayım. A8 dijital 700 TL ekran fiyatı var. A8 2016 150, A8 2018 550, A8 Plus da 750 fiyatı var. Aha. 550'den başlıyor 750'ye kadar. 550'de 750'ye kadar. A8 2018. Aha. Tamam. O 700. 700. Aha. Tamam. 700 geldi. 750 6 ay garantisi. Hadi.
Evet, son olarak yapışkanları da sürdük. Evet, gördüğünüz gibi GSM iletişimde Samsung Galaxy S6 ekran değişimi yapıldı. Samsung G920 kodu olan Samsung Galaxy S6 ekran değişimi yapıldı arkadaşlar. Son olarak mengeneleri de takalım. Arka yapışkanın ve ekranın iyicene yapışıp kuruması için.
Esnek. Kontrolünü yapalım.
Evet, gördüğünüz gibi arasında plastik var. Herhangi bir zarar vermez. Evet, ekran değişimi başarıyla gerçekleşmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Samsung Galaxy S6 akıllı cep telefonu tam ekran değişimi başarıyla gerçekleşmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Oradan da yapayım efendim.